Evet arkadaşlar, biraz daha geldiriyoruz bu taraf.
kırk yedi metre ya altmış yedi metre boyutlarında, altı yüz kilo ağırlığında en büyük, dünyanın en büyük Türk bayrağı olarak tarihe geçti. Hepimiz şu anda buna şahitlik ediyoruz. Sayın Valimiz, kıymetli eşleri hanımefendi.
Bugün Aksaray için gerçekten tarihi bir gün. Biraz önce gördüğünüz gibi gençlerimiz dünyanın en büyük bayrağını kırk yedi metreye altmış yedi metre olan, yani üç bin metrekare alanı kapsayacak e, Türk bayrağını güzel bir şekilde dalgalandırdılar. Şimdi bayrağımızı e, usulüne uygun bir şekilde katlıyorlar ve birazdan yüz metrelik bayraklarla Ihlara Vadisi'ne ineceğiz. Ve orada hep birlikte bayrak şiirini okuyacağız. Daha sonra da Selime'de, Selime Katedrali'nin yanında beraber kahvaltı yapacağız. Mehmet Bey'in de dediği gibi hakikaten Gençler bizden daha ileride. Onun için gençlerle aynı hizada olmamız gerekiyor. Bu sebeple de bugün Aksaraylı gençlerimiz alanı doldurdular. Bizim amacımız şuydu, bir farkındalık oluşturmak, bir güzellik oluşturmak. Gençler de bu güzelliğe ortak oldular. Ben emek veren bütün arkadaşlarıma, gençlere, öğretmenlere çok çok teşekkür ediyorum.